Valir. Gökyüzüne deneme kartımızı aldık. Rankta oynuyoruz. Daha ne yapalım? Sararsa birkaç maç daha atarız. Na, na. Yani karşıda Gus var. Gus'a çok uygun olmadı bu. Ama canım denemek istedi ya. Valir'e de uzun zamandır oynamıyorum. Çok güzel oyun başlangıcı ya. Lolita iyi oynuyor. Tebrik ederiz. Early'de başlaması gerektiği gibi başladı. Altta da skoru buldu. Keşke skor onda kalmasaydı ama buldu. Yukarı çıkacaktım. Mid'de durmak çok manasız diye. <laughs> O killer sende nasıl kalıyor dostum? Çok yavaşlattı. Van Vancığım yakalanma orada ya. Hah, güzel. Yakalansan üzülürdüm. Amon'a free bir turtle aldıralım dedim. Darladık yukarıda biraz. Ee, şimdi bir de midi iteceğim. Çok hızlı itmek istiyorum. Kaybetsinler minyon. Buraya gelemesinler. Çok darladılar yukarıyı. Lolita feci iş yapıyor bence. Çok erken bir mid kulesi verdirdi bize. Yani o feda oldu. dört kişi uğraştı. <laughs> Zorladı.
Şimdi bir e, şeye gidelim. Hanabi'ye gidelim. Hanabi hiç düşmedi herhalde. Aynen. Ah be. Çok sektirdi ya. İteyim dedim de. Fiskem de vardı aslında. Çıkabilirdim buradan. <laughs> Niye çıkmadım onu da bilmiyorum. Boşuna skor verdik Hanabi'ye. Neyse, sağlık olsun. Ayarlayacağız şimdi. Fazla öne geçince bir kafa gitti. Bekleyelim birazcık. Ufak bir işim vardı, onu bekledim. Şimdi gelen olur mu buraya? Güzel yansıttı ya. Güzel hasarlar da attık oraya açıkçası. Güzel. Midi iteceğim şimdi. Yani çok güzel bir maç oluyor. Kusanagi oynuyor ya. <laughs> Karakter şansıyla beraber geliyor. Valir böyledir arkadaşlar. Maçta takımınız iyiyse rakibe hiç oyun oynatmazsınız. Lucian gibi düşünün. Ve daha fazla hasarlı olanı. Ama takımınız kötüyse tek başınıza maçı kazanmaya yetmez. Bazı maçlara da hiç gitmez zaten de. Yani Lolita'nın şeyden Lolita pikinden iyi olduğu anlaşılıyordu zaten. Change'i gördüğü anda Lolita aldı. Bakalım, pusalım pusalım pusalım. Lolita'dan birine oynamasını bekleyeceğim.
Kalkan attı. Kill kaçırmıyor reis. O da öldü. Kalkanlar güzel kurtarıyor seni diyelim. Stun, stun. Çok güzel. Koşu yoluna bir tane. Öldü. Ölmedi mi? Tüh, ölmedi. Işından atarak kurtardı kendini. Ben hemen bir base atayım. Hop, canımızı yeniledik. altı sıfır üç, bir sıfır altı, beş bir yedi. Güzel gidiyoruz. Yani iyice yavaşlatalım. Kaçamasınlar. Şey çıkarım en sonunda. Kutsal çıkarım. Adalet çıkmam çünkü rakipte büyü direnci çıkacak kimse olduğunu düşünmüyorum. Silvan'la olur bir tek. Görüş verdik yanlışlıkla. Yapma çocuk, çıktın ondan ya. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Yani şu olaylarınız beni <laughs> bitiriyor ya. Yani ben almıştım o adamı zaten. Sırf kilo almak için niye bu kadar kule altı zorluyorsunuz onu da merak etmiyor değilim. Ah be, kalkan çok güzel zamanda geldi. Rakipte iki tane kalkan var. Kalkanla hızlanma var iki tane. Sonunda öldük. Çok darladık. Gus'u arkalatma izni verdik. Bakmadık yani ne olduğuna.
Van Van'dan çok kötü bir oyun geldi ya. Fazla agresif oynuyoruz. Tek başımıza agresiflik hiç manalı değil. Allah'tan aldı. O da öldü ama. Loli ile ben bir midde oyun oynayalım bakalım. Bir kule verelim sadece. Bir tane vereceğiz abi, bir tane. Hiç güzel oynayamadım burayı. Hiç güzel oyun olmadı. Ultiyi çok erken bastım. Angela öldü ama. Her şeylerimizi bastık Angela'ya bir tane Angela alabilmek için. Hadi. Ölmedi Van bana. Amon niye burada bekliyor? Buff alıyor. Ha. Ha, anladım anladım. Takıma iyi deyince böyle üç dakika sürer iyiliği. Bu pozisyon bence buff pozisyonu değil. Ne güzel atlıyor öyle. Buff pozisyonu değildi. Yani destek olalım dedik. Keşke dalmasaydım ya. Amon maçı mahvettirdi bana da. Maç geri döndü. Van Van ölüyor. Amon çok mantıksız oynuyor. Yani buff dönme yeri miydi orası? Neyse, güzel oldu bu. Ee, rakip Gus öldü. Yine öldü. Güzel oldu. <laughs> Lolita iyi oynuyor ya. Şu an takımımızın iyi olmasının sebebi Lolita'nın iyi oynaması. Bak alta da Lolita gitti. Yoksa o Silvan'la kesmişti o çocuğu. Maçı kapatmaya oynamamız lazım. Yani Amon herhalde oradan bir change keser de yok, pusuyor. Aferin sana. Aferin kralım.
Çok iyi. Çok iyi denk geldi skill. Son anda. Ota basıyoruz, nereye gidiyor ya? Elimden geleni yaptım o pozisyonda. Amon çok bekliyorsun ya. Bait attım orada. İki... Gelse erkenden kesecek herkesi ya. Silvan'la canını fulledi. Çok az canı vardı. Amon çok bekliyor. İyi, bu sefer ölmedi. Smite attı, güzel. Angela da ölürse burada daha tutma şansları kalmaz. Ve bu Amon M V P olur. Yani olay budur zaten. Gökkıran alıp beklemek ya. Lord'u almışlar. Amon inatla bitirmeye gitmiyor ha. Gitseydi belki bitebilirdi şimdiye. Bir daha uzadı oyun. Bu maç lose olabilir. Amon reisim sağ olsun. Çok sağ olsun. Buff dönsün kralım şimdi bir de. Şurada birazcık görüş verelim de Lolita oyun oynayabilsin. Belki bir şey yapar. O da öldü. Gökkıran reisimiz geldi ama. Güzel maçtı. Zaten rakip kabullendiği için <clears throat> Güzel abi. Dolaşımın iyiyse ve ormanın ne kadar pussa da hani e, skor alıyorsa ve ölmüyorsa maç kazanmak o kadar zor olmuyor. Normalde çok daha zor. <laughs> Valir'le güzel oldu ya. Güzel oldu. M V P olamadık tabii ki. Olmayı da beklemiyorum. Aa, dolaşım olmuş. Orman çok pustuğu için ormandan çok daha iyi oynamışız. Bayağı bir fark var. Takımın savaşında herhalde iyiyim. Alınan hasarım yüksek. Verilen hasarım da bundan yüksek. Yani birazcık daha iyi skor bulabilseydim belki de M V P bizdik arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.